Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Ben AdeBayer. Gençler bugün yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce şu anda YouTube'un ambargosu altındayız arkadaşlar. Anlamadığım bir sebeple. Son iki arena videom birisi 3K birisi 4.5K izlendi. Gayet iyi gidiyordu kanal. Ondan sonra bir anda YouTube videolarımı önermemeye başladı. Yani önermiyor derken izleyenlere bile şu anda ne bildirim gidiyor ne ana sayfasına düşüyor bilmiyorum. YouTube şu anda algoritmada bir oyun oynuyor bize. Bu YouTube'un algoritmasının ağzına yumruğu çakmak için izleyen herkes şu anda like atıp kısa da olsa bir kelime de olsa yorum atarsa gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Şu anda YouTube neden olduğunu bilmediğim şekilde şu anda bana bir ambargo uyguluyor arkadaşlar. Lütfen alttan bir yorum ve like atmayı unutmayın. Şu anda desteğinize bayağı bir ihtiyacım var. Bu arada Murad oynuyoruz. Galiba Duo girmiştik. Bir tane arkadaşımla girmiştim. O ne oynuyordu? Galiba Tron oynuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yüksek Elo'dayız. Şu anda deneyimli Elo'dayım. Birkaç gün böyle seslendirmeler sonradan yaptım. Oynanış videoları gelecek bu arada. Bakın direkt karşı kırmızıya gidiyorum zaten. Murad'ı falan anlatacağım size, merak etmeyin. Önce kanalla ilgili duyuruları yapayım. Biliyorsunuz 5 yıldır Fatih seviyesinde oynuyorum bu oyunu ve Wild Rift çıktığında bırakmıştım. Şimdi geri döndüm. O yüzden gençler sizlere oyunu baştan anlatayım dedim. Hep öğretici videolar geliyordu. Şimdi oynanış videolarına başlıyorum yavaştan. Şu anda oyuna çok fazla odaklıyım. Bir tane e-spor takımı kurmak istiyorum gençler. Büyük turnuvalara katılacağımız bir tane turnuva. Bakın burada hop, galiba çalacağım onu çarpıla. <laughs> Çalmışım. Rakibi yine kudurtmaya devam ediyoruz gençler. Gördüğünüz gibi sürekli baskılı oynuyorum. Arena of Valor'da oyun her zaman hem support hem mid hem jungle sürekli karşı ormanı baskılar arkadaşlar. Karşı ormancı oyundan düşürmek çok basit. Bakın direkt AD carry'e fokuslanıyorum. Bir tane jungle'ın yapması gereken en iyi şey gençler AD carry ile mid'e odaklanmaktır. Zaten ilk AD carry kestim. Sonra mid'e oyundan düşürmeye çalışıyorum. Dediğim gibi gençler böyle genelde eski Arena of Valor'cuları tercih ediyorum ama onun dışında Wild Rift'te Grandmaster ve üzeri olur. Onun dışında Mobile Legends'da Mystic Zafer ve üzeri olur. Bu tarz arkadaşlar varsa takıma gelmek istiyorlarsa bana Discord özelden yazabilirler. Ciddi bir profesyonel bir takım kuruyoruz. Şu anda Wild Rift'te Challenger olan 2 kişiyiz. Onun dışında Grandmaster arkadaşlarımız var. Hem eski arenacı hem Wild Rift'çi olan bir tek ben varım gençler. Katılmak istiyorsanız siz de dediğim gibi Discord özelden bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Murad'ı birazcık anlatacak olursam gençler, ilk yeteneğiniz iki kere ileri atılıyorsunuz. Her ileri atıldığında hem rakibe stun vuruyor hem yüksek bir hasar vuruyor. Üçüncüye bastığınızda ise ilk başladığınız noktaya dönüyorsunuz. Bakın ilk başladığınız yerde bir klon bırakıyor. Üçüncü basışta oraya dönüyor. Murad'ı zor yapan ve mekanik yapan şey gençler, ulti açabilmeniz için bakın ultiniz çok kısa sürede gelebilir ama ulti açabilmeniz için 4 tane düz vuruş yapmanız lazım. Bakın altta zaten bir tane bar var. Onu 4 tane bar doldurduğunda sarıya dönüyor gençler. Bakın ilk yeteneğime stunladım, düz vuruş. İkinciye stunladım, düz vuruş. Üçüncüyle yine hasar almaz oldum, düz vuruş. En son ulti açtım. Bakın bu kombosu gerçekten Fatih kombosudur gençler. Sadece arkadan ulti kasıp rakibe gitmenize gerek yok yani. Yine kırmızının çıktığını bildiğim için burada kırmızıyı da alacağım. Tabii rakibi kudurtmaya çalışma hareketleri. Bu oyunda psikolojik baskı bile çok önemli gençler. Fark edeceksiniz. Bakın ikinci yeteneği basacağım tam bana atlarken.
Bana atlamamayı tercih etti arkadaş. Şimdi 4 tane düz vuruşu kasmak için dediğim gibi illa jungle'dan kasıp gelmenize gerek yok. Burada Butterfly'ı davlamaya devam ediyorum. İlk yeteneği attın. Rakip stunlandığında bir tane düz vuruş yaptın. İkinci yeteneği bir daha attın. Yine stunladı. Bir tane daha düz vuruş yaptın. İkinci yeteneği bastığınızda bakın burada yine midi görmüşüm. Buna da harita takibi deniyor gençler. Harita takibiniz iyi olması lazım kesinlikle. Nerede ne zaman bulunacağınızı bileceksiniz. Zaten jungle rotasyonu nasıl yapılır bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Her zaman doğru yerde olmanızı gerektirecek. Dediğim gibi ikinci yeteneği bastığınızda ilk bastığınız anda hasar almaz oluyorsunuz. Bakın bunu ejderde kullanıyorum. Ejderi canım azalmadan kesebiliyorum. Neden diyeceksiniz? Ejder tam vuracak. İkinci yeteneği basıyorum. Hasar almaz oluyorum. Ulti basıyorum ikinci vuracağı zaman. O zaman da hasar almaz oluyorum. Ejderden hiç düz vuruş ya da hiç bir hasar almadan ejderi kesebiliyorsunuz gençler bu taktik sayesinde. Murad benim en sevdiğim jungle'lardan ama şu anda çok fazla metada değil açıkçası. Biz iki kişi girmemize rağmen kazandık bakın. Ultimi kastım, geldim buraya ulti atmak için. Maalesef yoruna kadar gelene kadar yetişmedi ultim ama. Jungle'da Murad varsa, eğer siz takımınızda Murad varsa ormancı oynamıyorsunuz bile gençler. Bakın burada yine kule altı ultimi açıyorum. İkinci yetenekte kule tam bana vuracaktı. Kulenin vuruşunu engelledim ve geri çıktım gençler. Sürekli bunu yapmanız lazım Murad'la. Kule altında, karşı ormanda sürekli darlamanız lazım. Yön dedim belki çalılara saklanmıştır ama arkadaş öyle yapmamış. Ha şunu da söyleyeyim. İkinci yeteneğin sadece çevresindeki kısım hasar vuruyor. Tam onu denk getirmeniz lazım. Hem adama hem ormancı. Hem de hareket hızında da bayağı bir düşüş oluyor. Yine mindfuck'lar, ileri gidiyormuş gibi yapıp kaçmalar falan. <laughs> Burada Butterfly'ı delirtmeler gençler. Bakın düz vuruş kasacağım. Yanlışlıkla iki kere bastım. Burayı hatırlıyorum. Bu arada dediğim gibi oyuna çok fazla odak olduğum için, şu anda oyuncu aradığım için çok fazla vaktim yok. Bakın arkaya sarkıp Butterfly'ı ultiliyorum yine ve kaçıyorum <laughs> burada. Şeyden bahsediyorum. Videolar sonradan seslendirme gelecek. Bu sıralar dediğim gibi oyuna fazla odaklı olduğum için videoya vakit bulamıyorum. O yüzden sonradan seslendireceğim birkaç gün gençler. Zaten yine aynı şey yani. Yine aynı şeyleri anlatacağım. Çok bir fark yok ama bakın takımınızda Murad varken hangi rolde oynuyorsanız olun hem minyonları hem de orman yaratıklarını bırakın, Murad vursun. Çünkü ultisini kasması için bir şeylere vurması lazım bu adamın, tamam mı? Eğer takımıma böyle her şeyi kesmeye çalışan bir AD carry falan gelince Murad oynayamıyorum, çıldırıyorum. Bakın yine kule altı ulti açıyorum. İkisinin de canı bir ama maalesef ölmediler. Beni çekmiş burada. Allah'tan Zhonya'mız var ya. Ulti multi her şeyi atmış burada. Arkaya sarktım yine. Orada kimdi? Mid miydi? AD carry miydi? Tam yine risk altındayken bile fokusumuzu görüyorsunuz. Kırılgan <laughs> şampiyonlara yapıyoruz gençler. Sizin de bu şekilde bakın. Karşı mavi, kırmızı üçüncü kesişim herhalde yani. Gördüğünüz gibi sürekli baskılıyorum arkadaşlar ve bunları kesmeyin. Bak bu saatten sonra kesmeye ihtiyacın yok. Stack'ini kas. Git kule altı ulti aç. Geri gel. Bak tam kule vuracak. İkinci yeteneği bastım. Kule hasarını yemedim. Bundan bahsediyorum işte. İkinci yeteneği çok doğru zamanda kullanırsanız rakibin ultisini vesaire de dodge'layabiliyorsunuz.
Geçebileceğim mi burada? Yine vurmuşum. Yine canı bir. Ulan bu ADC niye full canı bir? Bak Malah'ı görüyor musun? Burada kırmızıyı alıyor. Normalde ben ondan da 8-10 kere ulti açardım ama arkadaş benim maalesef ulti açma aracımı kesmiş oldu. Siz bunu yapmayın kesinlikle. Vallahi öyle gençler ya. YouTube neden bize böyle bir ambargo yaptı bilmiyorum. Videolarımın izlenmesi çok iyi gidiyordu. Galiba Arena of Valor YouTuber'larıyla anlaşması mı vardır? YouTube'da da mı? Hani videolarını daha çok öner bu çocukların mı demiş, anlamıyorum. Tek başıma onlara kafa tutuyorum. Ondan sonra YouTube videolarımı önermemeye başlıyor. Çok anlamsız yani. O kadar emekle çektiğim item videoları falan maalesef kimsenin karşısına çıkmadığı için izlenmedi. Bakın yine ikinci yeteneği basıp hasarı engelliyorum gençler. Bundan sonrası full support gibi oynuyorsunuz Murad'ı. Burada kule açmaya çalışıyorum. Giriyorsun, kombonu yapıyorsun. Bakın direkt AD carry keseceğim herhalde burada. Aynen öyle. Giriyorsun, darlıyorsun rakibi, kombonu yapıyorsun. Geri çıkıyorsun, takımın kesmesini bekliyorsun kanka. Bu şekilde oynuyor. Dediğim gibi şu an Master'a çıkmak üzereyim. Rank kasmaya daha yeni başladım videolardan vesaire. <laughs> Komboyu görüyor musun? Bak ikinci yeteneğimle bir tane yeteneğini dodge'ladım. Sonra ultisiyle zaten ne kadar yüksek hasar vurduğumu görüyorsunuz gençler. Evet, base'imizi atmışız burada. Fark ettiyseniz Ejder ve Baron'a çok gerek duymamışım bu maç. Sadece bir tane kestim sanırsam. Bunun da sebebi gençler, bu oyunda orman baskısını aldıysanız kar topuna bağlayıp direkt bitirebiliyorsunuz. Gidip şimdi Ejder Baron kesmekle vakit harcasam adamları baskılamak yerine adamlar oyunu çevirebilir. Çünkü bir boşluk bulacaklar bunun için. Ben genelde hiç boşluk bırakmadan rakibin üstüne üşüşmeyi tercih ediyorum eğer öne geçtiysem. Size de bunu tavsiye ederim. Takım da yüksek elo olduğu için bize ayak uydurabiliyor şimdi. Bakın burada yine AD carry'e gideceğim diye tahmin ediyorum. Son düz vuruşu da yaptım. Burada garip bir şeyler oluyor. Bakın şimdi Dodge'ı izle. Hop <laughs> sağ sol yapıyorum. Böyle karşınızdaki şampiyonların ne yapacağını bilip ona göre hareket etmek çok önemli. AD carry'e fokuslanmışım. Ulti ile zaman kazandım. Bakın ultiyi atmasaydım Daya Shine'e ölecektim. Ultiyi burada tamamen gençler hasar almaz olmak için kullanıyorum. Sonra geri dönüyorum oraya falan. Rakip de böyle alaycı şekilde oynarsanız gerçekten çok sinirleri bozuluyor. Sürekli üstünüze koşmaya başlıyorlar gençler. Sürekli böyle bir şeyler atıyorum. Üstüne giriyorum, çıkıyorum. Yani adamı kesemeyeceksen bile yanına git, geri gel. Adam sinir olacak zaten sana. Psikolojikman maçı kaybedecek. Ya emin ol bak. Ben yıllardır diyorum Fatih seviyesinde hep böyle rakip psikolojisini dağıtmak falan filan, bunların üzerine de kendimi geliştirdim açıkçası. Biraz psikopat bir oyuncuyum bu konuda. Bakın yine 1-2 ulti yapmışım. 2 kere hasar almaz aldım. Kimsenin hasarını yemedim. Bakın canım yine aynı. Hiç kimseden hasar yemeden maçı tamamladım orada. Kule altından da hasar yemedim. 2 şampiyondan da hasar yemedim. Ve maçımızı kazanmış olduk. Detaylara bakalım bir de. Evet, MVP'miz olmuşuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Detayları incelerken son kez diyorum gençler, lütfen şu YouTube'un ambargosunun ağzına bir yumruk çakmak için izleyen herkes like atıp yorum atarsa çok sevinirim. Bu videoluk da bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.